Evet, üniversite tercih sonuçları açıklandı. Herkese hayırlı uğurlu olsun diyorum ve bunun açıklanmasıyla birlikte üniversitelere e-kayıtı nasıl yapabilirsiniz? Bu videoda bunu göstereceğim. Lafı hiç uzatmayacağım. Kardeşim kamera arkasında, o da yeni bir üniversite kazandı, yeni bir bölüm kazandı. Kendisine de e-kayıt yapacağımız için bu aşamaları sizlere de göstererek yapmak istedik. Size de faydalı bir video olsun diye. Bu türde faydalı videoların devamı gelecek. O nedenle aşağıdan videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Sizlerin sorunlarını çözmeye çalışıyorum ve bunları videolarda paylaşıyorum. Bu arada Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Şimdi videoya geçebiliriz. İşlemlere başlamadan önce birkaç önemli dipnot var. Bunları söylemek istiyorum. Bunlar önemli çünkü. 1-3 Eylül arası e-kayıt, 1-5 Eylül arası ise yüz yüze kayıt işlemlerini yapabiliyorsunuz. İkinci detayı ise e-kayıt yapabilmek için liseden 2008 yılından sonra mezun olmuş olmanız gerekiyor. Yani 2008 yılı da dahil aslında. Bu arada her bölüm için geçerli değil. Bu da önemli bir not. Bazı üniversitelerin bazı bölümlerinde yüz yüze kayıt yapmak zorundasınız. Bunda zaten birazdan gireceğim sisteme, yani E-Devlet üzerinden girdiğinizde yapamıyorsanız aslında yüz yüze kayıt yapmanız gerekiyor demek oluyor bu. Şimdi öncelikle E-Devlet sistemini açtım. Buraya TC kimlik numaram ve şifremi gireceğim.
TC kimlik.
Girdikten sonra buradan giriş yap diyorum ve kendi E-Devletim açıldı. Daha doğrusu kardeşimin E-Devleti açıldı. Bu arada şundan da bahsedeyim. Vakıf Üniversitesi'ne yerleştiyseniz bir de öğrenim ücretini öncesinde yatırmanız gerekiyor. Yatırdıktan sonra da sisteme işlenmesi için bir süre bekliyorsunuz. Bunları da unutmayın. Ve şimdi E-Devlet'teyken ana sayfada bak solda E-Hizmetler sekmesi bulunuyor. Buna tıklıyorsun. Şöyle birazcık aşağıya inerek buradan da eğitimi seçtim. Bu sayfadan Y'ye geleceğiz. Solda zaten harfler gözüküyor ama ben en aşağıya indim. Bak zaten Yüksek Öğretim Kurulu Başkanlığı çıkıyor. Burada ise üniversite e-kayıt sekmesi çıkıyor. En başta zaten görürsün. Bunu seçiyorsun ve devam ediyorsun. Şimdi bu sayfa açıldı. Artık burada yerleştiğin üniversite ve bölüm çıkıyor. Fatih bu arada Erciyes bilgisayarı kazandı. <laughs> Kendisini tebrik ediyorum. Buradaki üniversitenizin ve bölümünüzün doğruluğunu teyit ettikten sonra aşağıdan bu kutucuğa mailinizi yazıyorsunuz. Burada İngilizce bir bölüm olmadığı için ben de çıkmadı ama sizde hazırlık seçeneği de çıkabilir. Buradan da istiyorum veya istemiyorum seçeneğini seçerek devam edebilirsiniz. Daha sonra birazcık aşağıda bak okudum kısmı bulunuyor. Bunu teyitlemeniz gerekiyor. Bunun için büyük harflerle evet yazıyorsun. Sonrasında ise aşağıda da yine onaylamak için evet yazman gerekiyor ve böylelikle en aşağıdan başvur diyerek aslında kayıt işlemini başarıyla gerçekleştirmiş oluyorsun. Burada da çıktı zaten. Sizde de böyle kayıt işleminiz başarıyla gerçekleşmiştir yazısı yazmalı. Bunu gördükten sonra rahat edebilirsin. Bak zaten aşağıda kaydına dair bir belge oluşturuluyor. Bunu indir. Bilgisayarında dursun. Her ihtimale karşı elinde bulunsun. Tüm işlemler bu kadardı. Aslında birkaç dakikalık işlem. Çok basit, çok kolay. E-kayıt yapabiliyorsanız kendi üniversite ve bölümünüze Bu şekilde tamamlayabilirsiniz. Bu türde videolar gelmeye devam edecek. Aşağıdan videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Bu arada kazanan tüm adayları tebrik ederim. Umarım sizler için en iyisi olur. Bölümden kendinizi geliştirerek çıktığınızda güzel bir yerlere yerleşmiş olursunuz. İş hayatınızda, üniversite hayatınızda da şimdiden başarılar. Buna kardeşim Fatih de dahil kamera arkasındaki. Dedim ve sözlerimi burada noktalıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese başarılar. Kendinize iyi bakın.